Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle bu iki e, renkli örgü modelini, iki renkli derken kaç renk yapmak isterseniz ben beş renk yaptım. Sizin tercihinize kalmış. İster tek renk, ister iki renk, istediğiniz renk sayısında kullanabilirsiniz. Elinizde kalmış artık iplerinizle de yapılabilecek güzel bir örgü modelimiz. Bunun anlatımını sizlerle paylaşma, paylaşacağım. Öncelikle küçük bir parçada ben ön hazırlık olaraktan sizlere ilmeklerimi taktım ve tek renkle sizlerle devam edeceğim. Öncelikle yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra üzerine dört sıra düz, dört sıra düz gittikten sonra renkli ipimizle ilmeklerimizin kurulumu da ben iki tane kenar ilmeği koydum. E, modelimizi uygulamak için kenar ilmeği iki tane ideal oluyor. üç tane ilmek ör, üç tane ilmek örme. Yani üç üç şeklinde ilmeklerimizin kurulumu. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burası kenar olduğu için bir tane ters örüyorum ve ipim örgümün ön yüzünde, üç tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişime alıyorum. Tekrar ipim yine örgümün ön yüzünde, üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar üç tane ilmeğimi sol şişimden sağ şişime örmeden alıyorum. İpim yine örgümün ön yüzünde. Tekrar üç tane ters örgümü örüyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. üç tane ör, üç tane örme. Ve tekrar iki ve üç tane ilmeğim. Burası da kenar ilmeğim. Bu şekilde bir tanesini örmeden atlatıp kenar ilmeğimi ördüm. Kenarlar dikişe gideceği için öncelikle yine aynı şekilde örmediğim ilmeğimi şişime örmeden alıyorum. Örgümün ters yüzü düz olacak, ön yüzü ters olacak şekilde ilmeklerimi düz örüyorum. Ve yine aynı şekilde örmediğim ilmeğimi sol şişimden sağ şişime geçirtiyorum ve ipimi, bu ipimi bu şekilde sıkı yapmayalım. Gergin, serbest olursa örgümüz daha iyi olur. Sıkı olursa örgümüzde bir gerginlik oluşur. Bu görünümü güzel alamayız. Böyle toparlama olur.
Tekrardan üç tane ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ilmeğimi örüyorum. Her türlü örgüde kullanılabilecek bir örgü modelimiz. Bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, bebek battaniyesinde her türlü örgüde hemen hemen kullanılabilecek bir modelimiz. Genelde bebek örgülerine ben daha çok yakıştırıyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. İlmeklerimin tamamını düz örerekten devam ediyorum. Bu şekilde ilmeklerimin tamamını düz örerekten devam ediyorum. Ve örgümün arka yüzüne geldim. Yine ilmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Bu şekilde dört sıra düz örüyoruz. Bu ikinci sıram. Tekrar örgümün ön yüzünden bir sıra tekrar gidip arka yüzünden tekrar bir defa daha dört sıra beyaz ipimizle düz örelim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Yine ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Ve tekrar örgümün arka yüzündeyim. Dördüncü son sıramdayım. Örgümün ön yüzüne geldiğim zaman modelimin tekrardan devam edeceğim. Ve örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ve burada üç tane ilmeğimden bir tanesini düz örüyorum. İkinciyi örmeden alttaki bu sarı ipimin iki tane alttan girip bu şekilde ortadaki ikinci ilmeğimle birlikte örüyorum. Bu şekilde. İpimin katını aldım. Tekrardan bir, iki, üç, dört ve beş tane arada örüyorum. üç tane ördüğüm örgüm, bir tane buradan sağdan, bir tane de soldan ilmeğimiz olunca arada beş tane ilmeğimizi ördükten sonra yine tekrardan alttaki bu iki tane sarı ipimin bu şekilde alttan girerekten İlmeğimizle birlikte alıyorum. Tekrardan beş tane düz ilmeğimi örüyorum. üç, dört ve beş. Sarı ipimi, renkli ipimi ortadaki ilmeğimle birlikte örüyorum. Tekrardan diğer ilmeklerimi, kenar ilmeğimi de burada bırakmıştım ama örmek isterseniz örebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bura kenarlar genelde dikişe gittiği için ama battaniye yapmak isterseniz modelin görünmesi için örerseniz daha iyi olur. Bu şekilde. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Ve tekrar modelimin ön yüzüne geldim. Beyaz ipimi bırakıp renkli ipimi elime alıyorum ve bu kenardaki iki tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi modelimi kaydıracağım. Burada da gördüğünüz üzere bu ördüğümün üzerine tekrar dalgamın ipi gelecek. Bu şekilde. Burada üç tane ilmeğimi ipimi öne alıp şu şekilde de yapabilirim, bir saniye. Bir tane ilmeğimi alıp önden geçirip bir tane ilmeğimi şurada uyguladığım gibi şu şekilde kenarlarımızın güzel olması için ve burada üç tane ilmeğimi ters olaraktan örüyorum ve alttaki ördüğüm ilmeğimi üstte üç tane ilmeğimi örmüyorum. Bu şekilde yine sol şişimden sağ şişime aktarıyorum. Tekrardan burada bağlama yaptığım fiyonk şeklinde yaptığım ilmeğimin üç tanesini örüyorum. Az önce de söylediğim gibi ipimizi bu şekilde açarsak örgümüzde toplama olmaz. Bu ipimizi sıkı yaparsak örgümüzde toplama olur, güzel olmaz. üç tane ilmeğimi ördüm. Tekrardan üç tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrardan üç tane ilmeğimi örüyorum. Tekrar üç tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve kenar ilmeklerim, burayı şöyle yapayım. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine aynı şekilde ördüğüm ilmeklerimi örüyorum. Örmediğim ilmeklerimi örmeden sol şişimden sağ şişime aktarıyorum. Bu şekilde ipimizi gergin yapmayalım, serbest bırakalım. bir, iki ve üç tane ör. Tekrar üç tane örmeden al. Tekrar üç tane ör.
Bu sıramızda bu şekilde yine aynı şekilde devam ediyor. Sadece ilmeklerimizin yerini çeviriyoruz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. İlmeklerimin tamamını düz örerekten devam ediyorum. Bu şekilde düz örerekten devam ediyorum. Yine aynı şekilde dört sıra beyaz örüyoruz. Ondan sonra tekrardan fiyonklarımızı, dalgalarımızı bağlamasını yapıyoruz. Hem fiyonk andırıyor. Şu şekilde baktığımız zaman fiyonk andırıyor. Şu şekilde baktığımız zaman da dalgalı dalgalı iki model bir arada gibi görünüyor. Ben hem dalgaya hem de fiyonga benzetiyorum bu modelimi. Şu şekilde de baktığımız zaman, yani tekli baktığımız zaman da dudak şeklini de andırıyor. Diş, şu beyazlarımız diş. Çok farklı şeylere benzettim ben bu modelimizi. Ve tekrar örgümüzün arka yüzünde tamamını ters örüyoruz. Yine aynı şekilde dört sıra, ben videomu fazla uzatmak istemiyorum. dört sıra beyazımı örüp geliyorum hemen. Ve tekrar örgümün ön yüzündeyim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Burada ilmeğimi şu şekilde örmeden aldığım iplerimi şişime takıp birlikte örüyorum. Tekrardan bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi ördüm. Bu aradaki üç tane ilmeğimin toplam olaraktan kenarda dört tane oluyor. Yine aynı şekilde ipimin altından girip bu şekilde buradaki ilmeğimle birlikte örüyorum. Tekrardan bir burada, buradaki üç ilmeğimin birincisi, tekrar aradaki üç tane ilmeğim ve bir tane kenardaki ilmeğim, dört tane. Tekrardan alttan girip ilmeğimle birlikte örüyorum. Tekrardan yine dört tane ilmeğimi, pardon beş tane, burada beş tane olmuş oluyor. beş ve tekrardan buradaki ilmeğimi alıp ve kenar ilmeklerimi.
Modelim bu şekilde. Tek renkle sizlerle birlikte yaptım modelim. Bu da rengarenk yaptığım model. Evinizde kalan iplerinizle renk renkte değerlendirebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Tek renk modelimiz ve bu da renk renk olan modelimiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim, örgü te- tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.